Mehmet Emin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Perşembe günkü Altılı Masa toplantısında İYİ Parti'nin e, Meral Akşener'in Kemal Bey'in adaylığına sıcak bakmadığını öğrenmiş olduk. Önce şeyden başlayalım. O gece neler olduğuna dair ben bugün de gazetelere baktım. Herkes, hükümet gazeteleri dahil, muhalefet gazeteleri dahil, herkes başka bir şey anlatıyor. Meral Hanım ağır hakarete uğradığımı söylüyor. İşte benim ne yaşadığımı bir ben bilirim demiş. Siz dün akşam izledim, bir yerde başka bir şey söylediniz. C H P'liler bir şey demiyor. Saadetliler başka bir şey anlatıyor. Ne oldu? Neden anlaşılamadı?
Şimdi tabii bir insan e, maruz kaldığı bir muamele ya da bir ortamda neler hissettiğini ancak kendisi anlatınca anlayabiliriz. E, biz bu anlamda Meral Hanım'ın o günkü ortamdan ne kadar rahatsız olduğunu veyahut da e, neden böyle bir olayların böyle bir yere e, savrulduğunu yine kendisi anlattığında anlayabiliriz. Ancak bize düşen e, o günkü toplantıda e, olanları nesnel dışarıdan üçüncü bir göz olarak aktarabilmektir. Dün akşam da sizin de sıklıkla konuk olduğunuz Kübra Par hanımefendinin programında bu olayları Genel Başkanımızın bize aktardığı kadarıyla e, anlatmaya çalıştım. E, o gün e, adaylık tartışmaları içerisinde e, burada en kısa haliyle e, ifade edeyim, sonra gerekirse açılır. E, Sayın Akşener e, partisinin e, tutumunu açıklıyor. Partisinin tutumu içerisinde e, Kemal Bey'in adaylığına onay veremeyeceğini ifade ediyor. E, iki belediye başkanını e, aday olarak öneriyor. Anket yapılmasını anket, e, aday olarak öneriyor. Ve müzakereler e, belli bir aşamaya gelince de zaten e, kendisinin parti adına e, henüz yetki almadığını, dolayısıyla yetkili kurulları toplaması gerektiğini e, ifade ediyor. E, nihai bir karar bildirebilmek için. E, bunun üzerine e, Ali Bey e, o günkü ortamın e, nihai bir e, görüşmeye dönüşmemesi için e, yetkili kurulları toplamak için ne kadar zamana ihtiyacınız var diye sorunca Meral Hanım ben işte bir günde toplarım herhalde diyor ve e, bunun üzerine Sayın Babacan o zaman biz bu toplantının birinci oturum kabul edelim. Pazartesi günü yine Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde ikinci oturum yapalım. Siz de bu arada yetkili kurullarınızdan e, hem bilgilendirme hem görüşme hem de arzu ettiğiniz e, yetkiyi alır gelirsiniz. E, iyi olmaz mı e, diyor. Burada mutabakat sağlanıyor. Kısaca bir metin e, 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 yazılıyor ve bu metinde de e, hatırlanacağı üzere ortak bir aday değil, ortak bir anlayışta e, uzlaşı sağlandığına dair e, ifadeler e, yer alıyor.
Peki oraya da Mehmet Emin Bey, oraya gelene kadar ortak bir anlayış deniyor ama Meral Hanım galiba Kemal Bey'in ismi gündeme gelince onun adaylığına itiraz ediyor.
Evet, evet tabii. Kemal Bey'in e, seçilemeyeceğini, e, iki belediye başkanından birinin aday yapılması gerektiğini savunuyor.
Peki siz parti olarak Kemal Bey'in adaylığına itiraz, dün dediniz ki biz bir isim zikretmedik dediniz. Ali Bey size öyle anlatmış.
Evet.
Ama itirazınız da yok anladığımız kadarıyla Kemal Bey'in adaylığına.
Şimdi efendim soru böyle geldiğinde itirazımız var veya yok, e, isim zikrettik ya da zikretmedik e, seçenekli cevaplar gerekiyor. Ancak biz bir süreç yönetiminin içerisindeydik. Bu süreç yönetiminde tutumumuzu anlatırsam hem sizin için hem izleyicilerimiz için daha e, sağlıklı olabilir. O da şu, Temel Bey liderler turu yaptığında e, artık işte nihayete erdi, bir aday da belirlememiz gerekiyor dediğinde Meral Hanım'ın aynı günlerde Fox T V'de beyanı vardı. Kamuoyuna yansıyan bir takım e, İYİ Partili yetkililerin açıklamaları vardı. Ve masanın da bir karar alabilmesinin en önemli yönü esnekliğini koruyabilmesiydi. Bu anlamda e, bizim tutumumuz kurumsal olarak yetkili kurullarımızda da tartışılan ve nihayete bağlanan tutumumuz e, ilk turda e, masadan bir liderin olmasının e, iyi olacağı yönünde kuvvetli bir kanaat iletmek, ancak masa dışından da e, olası isim önerilerini tartışmaya açık olmak idi. Dolayısıyla bu tutumu Kemal Bey'in adını aldı ya da almadı, Kemal Bey'e destek verdi ya da vermedi e, diye e, tanımlamaktan ziyade e, bir nasıl diyelim bir sürecin e, ilk parçası olarak okumak daha doğru olur.
Peki şimdi e, Sayın Babacan demiş ki işte bu masadaki liderlerden biri olsun. Yani önceliğimiz bu demiş. Yanlış anlamadık değil mi burayı?
Tabii tabii burada e, bunun da arka planı şu, bir buçuk yıldır binlerce saat ve binlerce kişinin emeğiyle üretilmiş ortak e, metinler var. Siyasi e, güçlendirilmiş parlamenter sistem metni var, ortak politikalar metni var, ara metinler var. E, bu metinlerin e, tamamına eşlik etmiş liderler var. E, bu liderlerden biri e, bu süreçte aday olur ise bu hafızaya sahip olan birisi olarak söylem birliğini, kadro birliğini ve bunların hayata geçirilmesi hususundaki husus e, <clears throat> işbirliği çok daha yüksek olacaktır kanaatindeydik. <clears throat>
Peki şimdi Meral Akşener'in o gece yaşananlara dair anlattığı üç gazetecilere konuştu ama itirazları da var. Dört genel başkan da Kemal Kılıçdaroğlu tarafından Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak bugün duyurulacağını söylüyor. Muhalif medyadaki iki üç kişi bu böyle bir yazı yazmış. Bu konuda bilginiz var mı? Yani Ali Babacan, Davutoğlu, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ve Temel Karamollaoğlu Kemal Bey'in yardımcıları olacakmış.
Şimdi <clears throat> yani bunu dört olarak bugün itibariyle ifade edilebilir. Ancak geçiş süreci içerisinde aday kim olursa olsun, bakınız bu cümle çok önemlidir. Aday kim olursa olsun diğer siyasi parti liderlerinin Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak sorumluluk almaları, hem seçime dair riski paylaşmaları hem de seçimden sonra üretilmiş ortak politikaların hayata geçirilmesinde e, bir sorumluluk sahibi olmaları benimsenmiş idi. Ve bu konuda da benim bildiğim kadarıyla önemli ölçüde mutabakat vardı. Hatta hatırlarsanız bazı İYİ Partili arkadaşların tek ve yetkili e, icradan sorumlu başkan yardımcılığı ifade tartışıldığında Sayın Akşener e, en son e, önceki hafta Fox T V yayınında dahi benim böyle bir talebim yok, arkadaşlar böyle bir tartışma yürüttüler demiş idi. Dolayısıyla aday X ya da Y olmuş olsaydı bu altı e, genel başkan Cumhurbaşkanı yardımcısı olmanın gerekliliği hususunda hemfikir idi.
Peki şimdi e, bir hemfikirlik olduğu görülüyor ama daha önce altılı masadaki bütün liderlerin yaptığı açıklamada biz bu masayı asla yıkmayız, bozmayız demişlerdi. Ama e, işte bu masa bir şekilde gider gibi yorumlar da vardı ama olmadı. E, kimin hatası sizce? Bu masanın şu anki dağınık görüntüsünün sebebi sizce Meral Hanım mı yoksa iletişimsizlik iletişimdir meselesi mi? Çünkü daha önce bu adaylık meselesi konuşulsa, gizli diplomasi yapılsaydı altı lider arasında belki bugünkü durum yaşanmazdı.
Yani bunu artık biraz da e, masada oturan bir e, partiyi temsil eden kişiler olarak bizlerden ziyade kamuoyu takdir edecektir. E, ben dönüp baktığımda e, Cuma günü, e, pazartesi günü için yeniden randevulaşılıyor. E, ve e, Cuma'dan pazartesiye kadar e, önümüzde e, tam olarak üç günlük bir süre içerisinde E, aday ya da adaylara ilişkin olarak e, ikili ya da çoklu bir e, müzakere yürütme süreci var. Böyle bir süreçte e, İYİ Parti e, Genel İdare Kurulu'nun ve sair yetkili kurullarının, başkanlık kurulu var, işte il başkanları toplandı, onlar e, teknik olarak yetkili kurullar değil ama görüşleri tabii ki her parti için her zaman çok önemli olur. Buradan çıkan görüşler ikili görüşmeler yoluyla liderlerin önüne getirilse veyahut da e, pazartesi günü beklenerek orada e, bu kuvvetli görüş e, bir kere daha ifade edilmiş olsa e, çok daha sağlıklı olurdu. Sonuçta e, Perşembe günü e, Sayın Akşener'in de ifade ettiği şekilde e, bu metnin beşli yayınlanma fikri liderlerce kabul görmediği için pazartesi gününe e, yeni bir randevu verildi. E, doğrusu biz e, masanın eksilmeden yoluna devam etmesinin çok daha önemli olduğunu düşünüyoruz.
Peki Mehmet Emin Bey, böyle bugün Kemal Bey'in ismi açıklanır mı?
Yani bugünkü şartlarda, e, bugün için diyorum, e, Perşembe'den kalan tartışmalar e, ve e, İYİ Parti'nin de e, bu üç günlük süre içerisinde yürüttüğü iletişim e, ve masaya gelip kendi tezlerini e, savunma konusunda e, bir irade olmadığı göz önüne alındığında e, böyle bir açıklama sürpriz sayılmamalı.
Peki. Bir sorum daha var. Dün akşam iyi niyet çağrılarında bulundunuz. Sizce Meral Akşener'in, İYİ Parti'nin masaya dönüşü hala mümkün mü? Yoksa e, en iyi, ılımlı İYİ Partililer bile artık ikinci turda kalınırsa biz o zaman Erdoğan'ın karşısındaki adayı destekleriz diyor.
Yani e, dün de ifade etmeye çalıştım. Kimi izleyiciler de takdir gördü, kimi izleyiciler de bu esnekliği e, net bir duruş ortaya konulmuyor diye e, eleştirdi sosyal medyada gördüğüm kadarıyla. E, masada oturan bir parti olarak bizim bütün seçeneklere e, en sağlıklı ve objektif bir şekilde referans vermemiz lazım. E, bu anlamda Meral Hanım'ın Perşembe günü imza attığı bir metinde pazartesi günü saat on dört için bir buluşma saati var. Orada Meral Hanım'ın ıslak imzası var. E, Cuma günü yapılan basın açıklaması e, birçok rahatsızlık üretmiş ise de Meral Hanım'ın tekrar gelip e, bu masaya oturması ve tezlerini ifade etmesinin önünde herhangi bir engel bulunmamakta. E, ancak
Gelir mi sizce? Döner mi?
yani yürütülen kamuoyu iletişiminin çok sağlıklı olmadığını ifade etmek lazım.
Evet.
Peki e, birkaç sorum daha var. E, siz Kemal Bey'i, Kemal Kılıçdaroğlu'nu, yani Meral Hanım diyor ya kazanacak aday diye. Kemal Bey'in bugünkü şartlarda kazanacak aday olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi e, Meral Hanım'ın, İYİ Partili arkadaşlarımızın ve dahi birçok kamuoyu yorumcusunun kazanacak aday e, yaklaşımı anket ölçümlerine dayanıyor. E, biz de siyasi karar alma süreçlerinde anketlerin önemli bir veri olduğunu, ancak bunun dışında süreç inşasında e, e, esaslı bir rolü anketlere atfetmenin doğru olmayacağını ifade ediyoruz. Örneğin Sayın İmamoğlu aday olduğunda C H P büyük bir anket yaptırmış idi. Tanınırlığı en düşük olan ama karşıtlığı olmayan ve bir takım anlatımlara göre bir profile uyan isim olarak Ekrem Bey çıkmış, kampanyayı neredeyse otuzlardan elli beşlere taşımıştı. Örneğin biz Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Erdoğan'ın geçmişte birçok seçimi otuzlardan alıp ellilere taşıdığını, iki bin dokuz yerel seçimini ise kırk üç ile başlatıp otuz dört ile bitirdiğini biliyoruz. Hatırlayın iki bin dokuz yerel seçimini otuz sekiz ile bitirdiğini biliyoruz.
otuz sekiz.
Dolayısıyla kampanyanın kendisi, seçmenin yaklaşımı bir isimden ziyade sürecin kendisine bağlı olarak gelişir diyoruz. Burada e, iyi bir ekip, iyi bir kadro, iyi bir söylem ve iyi bir e, politika e, seti ve anlayışı ortaya konduğunda e, bunun sonuç almaya yakın olduğunu düşünüyoruz. Çok popüler olarak gözüken bazı isimlerin, çok popüler olarak gözüken bazı isimlerin, bunu lütfen sadece iki belediye başkanı ile ilgili bir yorummuş gibi kabul etmeyin. Bazen çok önemli bilim adamlarının da ismi geçiyor. Türkiye'de herhangi bir siyasi gerilim testinden geçmediğini biliyoruz. İç politikadan dış politikaya, milli eğitimden sağlığa birçok konuda kamuoyu önünde tartışılmış fikirlerinin olmadığını biliyoruz. Ama kampanya dediğiniz bazen bir pazar satıcısının size sorduğu soruyla bütün milletin kanaatinin şekillendiği bir ortamdır, bir zaman dilimidir. Dolayısıyla burada kampanyanın kendisine, ekibe, söyleme ve programa atfedilen e, değerin sadece soyut bir ölçümleme karşısında zayıf bırakıldığını düşünüyoruz.
Evet. Peki Mehmet Emin Bey, bir son sorum var. Ee, samimi cevap vereceğinizi düşünüyorum.
Şimdi herkes her tartışma programında biz de size denk geldiğimizde veya bu tür programlarda da adayınız nerede deniyordu sizlere? Aday, aday, aday. Ve Kemal Meral Akşener'in İmamoğlu ve Ekrem Mansur Bey'i yeni söylemiyor. Bunlar kazanacak aday diye bir yıldır söylüyor. Kemal Bey de birinci tekil şahıs gibi hep aday gibi konuştu. Yani altılı masa tamam birçok konuda anlaştı ama en önemli konuda anlaşamadı. Yani burada bir iletişimsizlik yok mu? Mesela sizler bir araya gelseydiniz genel başkanlarınız ya da Kemal Bey ile Meral Hanım, yani niye böyle oluyor? Bakın ben belediye baş Kemal Bey de belediye başkanlarını istemediğini söyledi. Görevine devam etsinler diye. Yani burada bir sıkıntı çıkılacağı, çıkacağını öngörmeli, öngörmesi gerekmez miydi masanın?
Şimdi e, hele hele bu sonuçtan sonra size itiraz etmek mümkün değil. E, eğer e, bu sonuç e, üç gündür kamuoyunun nezdinde böyle tartışılmıyor olsaydı e, bu bunun aksini yine size karşı bir gerçekten de inanarak savunabilirdim. Çünkü masa e, sistemin e, yeniden inşasından ortak politikalara kadar birçok önemli konuda çok büyük badirelerden geçti. Bu badirenin de yani adaylıkla ilgili olarak da e, bir isim, birkaç isim konuşmak ya da yeni alternatifleri üretmek hususunda e, e, başarılı olabilirdi. E, ancak e, bugün itibariyle e, bu gerilimin e, artık bir suçlu veya mağdur aramanın doğru olmadığı bir noktadayız. Yönetilemediği açık.
Peki. Eklemek istedikleriniz varsa alın Mehmet Emin Bey. Yoksa size teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.